Serbest Vuruş YouTube kanalından herkese selamlar. Hakan abimin kanalındayız. Hakan abime konuk alıyorum kendi kanalında. Abicim hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin Trabzon'a.
Hoş bulduk. Bugün konuşacağımız çok konu var. Trabzonspor takımımızın gündemi dolmaya başladı tabii ki de. Yeni sezon hazırlıkları başladı. Kupa törenine değineceğiz. Altay maçına biraz değineceğiz ve özellikle Trabzonspor takımımızın transfer hareketliliğiyle alakalı birazcık değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii ben de severek izlediğim bir kanal ve bizzat Trabzon'a geldikten sonra uzun yıllar oldu ve kanala ben kendim çıkmak istedim. Ee, Sizlerden ricam, abone olmayan dostlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz varsa kanala mutlaka abone olsunlar. Hakan abimin kanalı çünkü çok değerli. Sıcak bilgileri aldığımız bir isim Trabzon'dan. Ee, davet ettiğin için çok teşekkür ederim abi. Ben tabii davet edildim ama dedim seni kendi kanalında konuk alacağım. Kusura bakma. Ben yayın açacağım dedim sana ve sen de kabul ettin. Öncelikle sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ve sözü, topu sana atıyorum Hakan abi.
Evet. Hemen şampiyonluk kutlamalarına geçelim.
Evet.
Ee, Giray, e, orada baktığımız zaman Onur da vardı. Onur'la birlikte izledin.
Evet.
E, ne şartlarda geldiniz?
Evet.
E, statta neler yaşadınız? Bizle biraz paylaşabilir misin?
Yani e, yüz otuz altı tane isim arandığını biliyoruz. Tabii yüz otuz altı isimden de gelen herhalde on kişiyi geçmez. Tabii çok fazla efsane oyuncumuz var tabii ki de. Orada kulübümüz hani hangi birini arayacak diye düşünce var. Herkeste böyle bir e, algı da var tabii ki de. Katılıyorum. Hangi biri aranacak ama iki bin on iki on bir şu an güncel bir durum. iki bin on iki on bir ile alakalı ben mesaj verilmesini düşünüyorum. Net bir mesajın verilmesini düşünüyordum. Verilmesi gerektiğini düşünüyordum. Nitekim Kaptan Onur'la beraber biz geldik. Ee, bir gün öncesinden arandık. Onur on altı saat karayoluyla geldi. Düğününü bıraktı. Eşi yeni doğum yapmıştı. üç aylık bir bebeği var. Allah bağışlasın. Onu bıraktı. Arkasından ben de işte e, bir tatil dedim. Onu hemen yarı kestim. Zaten gelecektim ben. Beni biliyorlar. Sadece son dakikada bir planlama değişikliği oldu. Cumartesi alındı. Hepimiz biliyoruz. Geldik. Hani e, bize kulübümüz bir yer ayarlamış ama benim bir tek Onur da ben de birazcık moralimiz bozuldu Hakan abi. Şundan dolayı. Hani e, geldik, bize bir hal hatır sorulabilirdi. Tabii ki de bizim kupa töreninde ön plana çıkmamız gerekmiyordu tabii ki. O ayrı bir konu. Bizim bir beklentimiz de yoktu aslında kulüpten. Hani bizim kupayı kaldıralım, pistte yürüyelim, bizi sahaya sürsünler. Böyle bir beklentimiz yoktu ama şunu bekledim ben açık ve net söylemek gerekirse. Bir yemek organizasyonu olur. Örneğin Bahattin Güneş hocamız geldi eski efsanelerden. İki tane şampiyonluk yaşamış bir isim. Dedi bizim dönemimizde, onunla da konuştum ben. İki kişi geldi bizim koca dönemimizden dedi. Hani e, ekonomik şartı bozuk olanlar mesela gelemediler dedi. Çünkü herkes kendi şartlarıyla gelmesi gündemdeydi. Hani tamam bizim jenerasyonda Bir sıkıntı yok. İlla ki gelebilirdik ama eski jenerasyonda mutlaka ki durumu kötü olanlar vardı. Onların gelemediğiyle alakalı tabii duyumlarımız oldu. Üzüldük. Hani bilsek biz bile elimizden geldiğince yardımda bulunabilirdik gelmek isteyenlere. Ama şunu söylemek istiyorum. Biraz plansızlık oldu. iki bin on iki on bir kadrosuyla alakalı mutlaka ve mutlaka ben bir mesaj verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onur'la ben geldik. Kimse ne yanımıza geldi, ne hoş geldiniz dedi, ne bizi e, karşılandı. Hani ben şunu beklerdim Hakan abi. Sabah gidelim kulübe. E, bir ufak böyle eski efsane oyuncularımızla, ki biz ben onlara gerçek efsane diyorum. Bizim dönemimizdeki oyuncular, biz de tamam katkı sağladık. Trabzonspor takıma en ufak emeği olan herkes benim için efsanedir.
Mutlaka.
Çünkü çok önemli bir değer için e, mücadele veriliyor. Ve e, Trabzonspor takımı iyi ki var dedik gene. Bir kez daha bunu gördük. Gerçekten tüm Türkiye'de ders verdik. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok basit abi. Bir plaket. iki bin on iki bin on bir sezonuna temsilen resmi siteden bir fotoğraf bu işi çözer bitirirdi. Mesaj verilecek bir zamandı. Ee, daha sonradan hani e, yapılabilir mi? Gene yapılabilir ama zamanında ve yerinde ben her şeyin daha iyi olacağını düşünüyorum. Böyle bir sistem olabilir ama kutlamalara geleyim hemen.
Görsel efekti çok güzeldi. Ama dediğin gibi arka planda maalesef e, bu işlerin organizasyon kısmında çok geç kalındı.
Müthiş abi. Evet.
Birçok insana ulaşılmadı. E, İnşallah onların bir şekilde gönlü alınır. Şu var mesela, taraftarlarımıza şunu diyor, davet beklemeye gerek yok deniliyor ama şu var, birini arayıp diğerini aramıyorsan orada tabii ister istemez şunu düşünür oyuncu, ya o değerli ben değersizim. Yani keşke tek bir deklarasyon yayınlansaydı. Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun adı altında bütün emeği geçmiş bu kulübe eski futbolcularımızın hepsi bu şampiyonluk kutlamamıza davetlidir, bitti. O zaman beni niye aradın, onu niye aramadın olmazdı.
Nokta abi. E, kimse
Dediğin gibi biraz aceleye geldi.
ya ben ben kimsenin madem on kişi aranıp yirmi kişi aranmıyorsa buna karşıyım ben de.
İnşallah gönlünü alırlar.
Herkesi ya arayacaksın ya aramayacaksın. Keşke hiç kimseyi aramasalardı. Dediğin gibi bir yayınlama yapsalardı. İşte bizim iki bin on iki bin on bir ile alakalı da hani benim söylemek istediğim şey şu. Güncel bir konu. Adamlar on sene öncesinde hak etmediği bir kupayı kaldırdılar mesela. Örnek veriyorum. Bizim şampiyonluk olduğumuz sezon, Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz dönemi biz taçlandırabilirdik bu şampiyonluk töreninde.
Bu fırsat vardı, evet.
Fırsatımız çok büyüktü. Biz bu fırsatı kaçırdığımız için üzgünlüğüm var. Yoksa bizim takımımızdan ziyade eskiye dönersek çok fazla isim var dediğimiz gibi. Ama bizim mesaj anlamında, çünkü yedinci şampiyonluk mu sekizinci şampiyonluk mu tartışılan bir ortamda sekizinci şampiyonluğu da bu şekilde herkesin gözüne sokabilirdik abi. Hak ettiğimiz şampiyonu fırsatı kaçırdık.
Evet, böyle fırsat vardı.
Benim üzüntüm bu ama tören, organizasyonlar her şey ince ayrıntısına kadar düşünülüp bunun gözden kaçacağını da ben tahmin etmiyorum abi.
Evet, gelelim Altay maçına Giray.
Evet.
E, iki birlik kazanılan bir müsabaka, yetmiş bin kişi önünde oynanan muhteşem bir atmosfer vardı. Ama ben mesela Abdullah Avcı'dan en az bir üç dört genç oyuncu oynatmasını bekledim. Çünkü hedef kalmamış, şampiyon olmuş, karşı taraf on altı yaşında oyuncu koydu mesela seksen beşinci dakikada.
Evet.
E, ben en azından tamamıyla değil de üç tane dört tane genç, daha önce kullanılmamış oyuncuların denenmesini isterdim bu karşılaşmada. Maç sonrası tabii hoca şunu söylüyor.
Gel, burada, buraya gelen İstanbul'daki taraftarlarımıza da az kadroyla çıkmak istedik. Çünkü galibiyetle veda etmek istedik şeklinde bir ifade var. Senin görüşün nedir Altay maçı ile ilgili?
Şimdi e, Abdullah Hoca'nın kadro tercihine saygımız sonsuz. Hani bizim onun üzerinden çok tabii ki de bir şey deme hakkımız belki var belki yok bilmiyorum ama şimdi e, üç tane neden var abi. Bir, maç kazandığın zaman para geliyor. Hani bu bir, kulübe bir para girdisi oluyor. İkincisi tabii kazanıp bir rekor kırmak istiyor, puan toplamak istiyor. Üçüncüsü yetmiş bin kişiye ben oyuncuları izletmek istiyorum diye düşünüyor olabilir. Ama inanın bana orada üç dört tane yıldız oyuncularımızdan dört beş tane koyup dört beş tane harmanlasaydık biz bu maçı kaybetsek ne olurdu? iki milyon üç milyon az para girerdi. Ama belki de o maçta biz, örnek veriyorum, ben Emirhan Gedikli'yi çok merak ediyorum ve e, Emirhan'ın Almanya'da on tane genç oyuncu arasında altıncı sırada en değerli bir oyuncu adı geçen bir Emirhan'ı şu an ben görmek isterdim. Belki de Emirhan'ın oynaması, Emrahan, Emrahan pardon, Emrahan'ı görmek isterdim.
Em, e, Emrah, Emrah, Emrehan, Emrah.
Mesela e, şunu söylemek istiyorum abi. Oynasa belki de bize daha büyük bir paralar gelebilirdi. Oyuncunun özgüveni gelebilirdi.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Gelecek sene planlama anlamında Bursa'dan üç tane oyuncu aldık. Biz bu üç tane oyuncuyu neden apar topar aldığımızı mesela.
Hiç oynatmadık ve Bursa küme düştü.
Ve Bursa küme düştü dediğin gibi çok önemli detaylar. Keşke e, bu tarz iki üç tane oyuncu en kötü sonradan. Mesela ben bir Ko- Koitan yerine Emrah'ı görebilirdim diye düşünüyorum. Yunus Mallı'nın yerine en kötü başka bir genç oyuncumuzun yani olabilirdi, yani kadrodaki Yunus Mallı girmedi, onun yerine başka biri olabilirdi diye düşünüyorum.
Kerem.
Abdullah Hoca'nın tercihi ama hani e, genç oyuncuları da ben merak ediyorum Hakan abi. Şu an şartlar çok e, müsait. Bu müsaitlikte genç oyuncuları göremediğimiz için birazcık üzüldüm. Gelecek sene yapılanmasında bu genç oyuncular takımımızda nerede olacaklar, o da merak konusu.
Ben de çok merak ediyorum bu konuyu. Peki geçelim transfere. Ee, Giray, görüntü itibariyle Trabzonspor'un ilk transferi Abdullah Avcı olacak gibi bir görüntü var.
Evet, bana da öyle geliyor.
Daha önce yönetim kurulu tarafından bir teklif, daha sonra görüşürüz dendi. İstanbul'da bugün yarın hem gidecek oyuncular hem transfer edilecek oyuncular ve kendi durumunun da konuşulacağı bir toplantı yapılacak. E, ne diyorsun, ilk transfer Abdullah Avcı olur mu?
Şimdi öncelikle bir kere e, hocanı belirleyeceksin abi. Hoca bir sene sözleşmesi olan bir teknik adamla üç sene dört sene planlamasını yapmak isteyen bir Ahmet Ağaoğlu var. Eğer üç sene dört sene planlama yapacaksan sen bir sene kalmış bir Abdullah Avcı'nın istediği bütün oyuncuları alır, takımda yeni bir revizyona gidersen o zaman Abdullah Avcı bir sene sonra gittiğini hesaplarsak gelecek teknik adam bunları düşünmeyebilir. Örneğin Cornelius gibi bir santraforla oynamak istemeyebilir. Ben daha çabuk, daha hızlı bir santraforla oynamak isteye olabilirim. Onun için ki biliyoruz Ahmet Başkan sözlü bir şekilde hocamızla görüştü. Hocamızdan gelen cevap şu şekilde basına yansıdı. Tabii bunun doğruluk payını ben çok aslında düşünmüyorum ama şöyle deniliyor. Hocamız demiş ki e, bekleyelim, biz zaten buradayız, önümüzü görelim. Yani bu cümleyi ben Abdullah Avcı'nın şu anki deme, basına verdiği demeçlere de bakarsak uzun yıllar burada olmayı konuşan bir hocamız var.
Ben e, böyle bir demeçten ziyade Abdullah Avcı'nın da sözleşmesini uzatacağını, hatta şu sıralarda belki de masada oturuyorlar ve bu masada ilk transfer hocam sen ol, sonra içerideki e, iç transferimizi halledip dışarıya hemen yönelelim. Geçen seneki doğru planlamamızı bu sene de yapalım diyeceğini düşünüyorum. Çünkü şimdi çok fazla soru soruyorlar arkadaşlarımızla, kardeşlerimiz, abilerimiz. Denswil'in durumu belli değil. Nwakaeme'nin durumu belli değil. Puaç'ın durumu belli değil. Takımda gidecekler, kalacaklar. Uğurcan Çakır belli değil.
Bakasetas belli değil.
Bakasetas, Canini, Cornelius'un bile belli değil abi.
Canini belli değil.
Cornelius'e bile ciddi bir para gelir. Abdülkadir Ömür belli değil. Bazı e, yorumlar geliyor gene. Okuyoruz hepsini. Mesela şey diyorlar Hakan abi. Abdülkadir Ömür satılmalı mı? Bakasetas satılmalı mı? Gibi sorular. Uğurcan Çakır giderse kim gelir? yedi artı dört kuralı, sekiz artı üç kuralı. Ama sorduğun soruya cevabım şu olur. İlk transferin ben Abdullah Avcı olacağını düşünüyorum. Aldığımız bilgiler de bu şekilde.
Peki kaç oyuncu transferiyle Trabzonspor sana göre noktalar? Şimdi normalde baktığımız zaman hep bahsettik. Bir stoper, sağ ayak. Ee, tabii Edgar konusu var. Edgar gelirse bana göre yabancı tra- e, stoper almaya gerek yok diye düşünüyorum ben.
Tabii. Gerek yok. Ahmet Can orayı tamamlıyor.
Taha da var orada.
Ta var.
Ee, sol bek ciddi.
Hüseyin Türkmen belki kalır, belki gider.
Marek Hamšík'in yerine altı sekiz numara arandığını biliyoruz. Bir de Koita giderse bir genç santrafor e, yine Perez var, bir sağ bek de alınabilecek.
Perez sakatlandı.
Kaç tane oyuncu sana göre olunabilir ve hangi mevkiler olur bunlar?
Abi şimdi bizim öncelikle yabancılardan birazcık kurtulmamız lazım. Şimdi diyabetesi gelecek, Flavio'su gidecek ama kurtulman lazım.
Onlar muhtemelen yine kiralık arar. Kiralık.
Onlara da bir maliyet biliyorsun.
Kurtulman lazım, evet.
Gönderiyorsun.
Trondsen, Koita
Trondsen Koita ile yollar ayrılması gerekiyor. Puaç gidiyor. Denswil gidecek mi kalacak mı? Denswil ben gene iddia ediyorum. Ligin en önemli stoperlerinden bir tanesi ve çok beğeniyorum. Sol bek ve stoper oynaması büyük bir avantaj. Sağ stoperde de oynayabiliyor. Ee, hani Denswil bence eğer biz anlaşmazsak ben iddia ediyorum İstanbul'dan bir takımda Denswil'i izleyeceğiz.
gider. Gider.
İddia ediyorum yani bu konuda.
Gider.
Hani bonservisi de bir boşa çıkıyor diye biliyorum Denswil'de.
Evet.
Hani e, o da önemli bir detay ama e, hücum hattında da bir on numara ihtiyaç duyulabilir ekstradan abi. Nwakaeme gittiği zaman Kouassi'yi son final maçında oynatmadı mesela.
Zor. Kouassi Nwakaeme'de olamaz. Hep karşılaştırıldı.
Olmaz. Yok, Yattara'yla kesinlikle.
Yattara da olamaz. Asla.
Ben ben de öyle düşünüyorum Hakan abi.
Yattara ile ben Nwakaeme'yi de kıyaslamam. Belki şöyle bir şey var. Gol anlamında Nwakaeme daha fazla gol atmış olabilir. Daha çok katkı sağlamış olabilir. Ama Yattara'nın asistlerine baktığın zaman, oynadığı futbola baktığın zaman asistlerde Nwakaeme'den çok daha. Yani Yattara kendi atmaktan ziyade attırmayı seviyordu.
Ya ben İbo abiyle beraber yıllarca oynadım. Gerçekten e, müthiş bir karakter, müthiş bir oyuncu. Ben İbrahim Yattara'yı, yani herkesin futbol görüşü farklı. Burada bazı arkadaşlarımız şimdi yorumun altına yazın lütfen. Deyin ki biz Nwakaeme'yi daha önde veya Yattara. Bir kıyaslama yaparsanız, ben eski bir oyuncu olarak hani dışarıdan Nwakaeme'yi de izledim canlı. Ben gözü kapalı Yattara diyorum abi. Yattara hem duruşu hem karakteri hem sözleşme imzalama durumları. Yattara buradan ağlayarak gitti biliyoruz.
Biliyorum.
Ama şimdi bunlar da önemli bir değer olduğunu düşünüyorum ben abi. Şimdi Yattara buradan ağlayarak gitti. Bunlar da önemli bir değer. Ama Nwakaeme'ye bakıyorum ben şu an duyduğumuz duyumlarda çok komik işler dönüyor transferde. Para çok ön plana çıktı. Hani bizim efsaneleşmiş oyuncularımıza doğru giden bir Nwakaeme'de Paralı gidiyor gibi geliyor ve bu benim canımı sıkıyor bir taraftar olarak.
Ama eski e, sevginin Nwakaeme'ye karşı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Nwakaeme'nin kalmasını isteyenlerin sayısı çok fazlaydı ama bugün ki muhtemelen yorumlarda yazarlar.
Evet.
Bugün belki de yarı yarıya, yarı yarıyadan da fazla gitsin diyenlerin sayısının da çok daha fazla olduğunu yorumlarda görebiliyorum.
Evet.
Tabii kendi sonuçta kendi tutumu bu noktaya getirdi. Ee, dediğimiz gibi yarın ilk defa Başkan Ahmet Ağaoğlu'yla görüşecekler. Daha önce Ertuğrul Doğan'la menajeri görüştü. Bakalım yarınki sonuç ne olur? Ee, inşallah Trabzonspor menfaatleri adı altında olur ve kazanan Trabzonspor olur. Gitse de kalsa da ama belirsizliğin ortadan kalkmasını istiyorum ben Giray. Yani biz altı aydan beri maalesef Nwakaeme'yi konuşuyoruz.
Yani abi menajerler devredeydi. Sen bu işin merkezindesin. Şimdi menajerleri Hakan abinin çok yakını. Yani birebir belki de her gün Hakan abi. Çoğu yöneticiden de daha önce bilgisi var ki çoğu transferde Gervinho örneği verecek olursak sen biliyorsun.
Evet ya iki kişinin haberi olur transferde.
Yönetimden de daha önceden açıkladın.
Üçüncü şahıs yoktur yönetimlerde.
Tabii. Senin de eski futbolcularla ve menajerlerle aran iyi olduğu için bunları erkenden söyleyebiliyorsun ama dediğin gibi Ahmet Başkan ve Nwakaeme aynı odada yüz, face to face derler ya arkadaşlar, yüz yüze bir görüşme yapacaklar. Bu görüşme artık işi noktalayacak bir görüşme ama gelen bilgilerin bu işin çok zor olduğunu söylüyor.
Zor.
Ben de dün kutlamalarda stadyumda birçok kişiyle yüz yüze geldik, muhabbet etme fırsatı yakaladık ve Nwakaeme'nin istekleriyle bizim kulübümüzün verdiği şartların arasında da uçurum olduğu söylüyorlar. Sen daha iyi biliyorsun. Biraz zor gibi konuşuluyor ama artık noktanın konacağı zaman hem sizin hem bizim hem yönetimin hem Nwakaeme'nin kafasını rahatlayacağı da günler geliyor. Bir de Hakan abi sana şunu söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar bana yazıyor işte Nwakaeme antrenmanda güldü abi çok mutlu. Ben de diyorum ki bazı zamanlar olmayacağını bildiğin zamanda da insan mutlu olur. Çünkü belirsizlik kalkıyor.
Ama oy, ama o mutsuzluk oyununa yansıyor.
O yansıyor.
Penaltı pozisyonunda atışını düşün. Yani çok lakayt geldi geldi. Yumuşak bir vuruş yaptı. İkincisinde aklı başına geldi. Bir daha sert vurdu. Neden Cornelius kullanmadı? Tabii o da ayrı bir mevzu ama e, antrenmanda gülebilir.
Abi şampiyonluk e, maçında golünü atıyorsun yani. Bir penaltıyı attı mesela, sevinmedi yani.
Evet.
Mesela niye sevinmezsin abi? Yık orayı ya. Ben ben gol atacağım.
Taraftara koş, evet.
Yıkarım abi, şampiyon olmuşum ben. Yıkarım ya. Gol atacağım ben, yıkmayacağım orayı. Yani o biraz düşündürücü. İkincisi Cornelius niye atmadı? Tahtaya yazar abi hoca. Der ki Nwakaeme penaltıyı kullanacak der. Nwakaeme'nin inisiyatifinde eğer o penaltıyı Nwakaeme isterse verebilir Cornelius'a. Ama tabii Nwakaeme de skor oynuyor. Şimdi gol atma hırsı var ve bir gol daha haneme yazayım. Ben transfer yapacaksam Trabzonspor olmayacaksa menfaatlerini düşünüyor biraz da. Demiyor ki ben mesela sahada olsam gol kralımız var Cornelius yani. Bir tane at abi, al at ya. Penaltı almaya çalışırım hatta Cornelius için. Ceza sahasında zorlarım. Ona nasıl asist yaparım. Takım arkadaşları da Cornelius'u desteklemesi lazım bu konuda. Hatta maçtan önce belki de konuşulabilir miydi? Penaltı olursa Cornelius atsın mı Nwakaeme diyebilirler miydi? Diyebilirlerdi. Bunlar alınabilir. Çünkü Şampiyon takımın kral oyuncusu derdik. Hani burada ben gurur duyarım Trabzonspor'lu bir oyuncu gol kralı olmasından.
Evet.
Ondan dolayı atmadı diye düşünüyorum.
Peki yayını sen açtın. O zaman sen kapat.
Kapatalım abi, çok kısa olmadı mı yayın ya? <laughs> Devam et.
Bunun, bunun yüklemesi de var. O yüzden biraz zaman ama geniş zamanlı yine canlı yayınlarımıza devam ederiz.
O zaman tamam, o zaman toparlayalım abi. Ee, Trabzonspor takımının bundan sonraki süreçte e, çok iyi bir hareketlilik hareket etmesi lazım. Birlik ve beraberlik halinde hareket etmesi lazım ve transferde gene hata payı çok düşük bir şekilde e, transfer politikasını yürütmesi lazım diyorum. Hakan abi kendi kanalında <laughs> bana söz hakkı verdiğin için ve kendi kanalında konuk olmayı kabul ettiğin için sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldin tekrar.
Bizi destekleyen Hakan abimin kanalında özellikle buraya kadar gelenlerin beğen tuşuna basmasını ve senin kanalına abone olmaları gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten yaptığın emek çok büyük ve e, yirmi bin yapmamız lazım sen abi.
Az kaldı.
Az kaldı. yirmi bini en kötü yirmi bini yapıp senin hızlı bir şekilde yükselmeni canı gönülden.
Ondan sonra emekli ayrılacağız. <laughs>
Yok abi, sen buradan bizi bilgilendirmeye devam et.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Herkesi çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.